Yani şimdi gerçekten babama inandın mı?
İnandım açıkçası. Adam aşık olmuş. Aşık adama hata yaraşır.
Başkalarının hayatlarını karartmak da dahil mi buna?
Ya elbette değil. De adam hatasını kabul ediyor zaten. Kaldı ki olan olmuş.
Yok, benim aklım almıyor.
Neyi? Aşkı mı?
Onu zaten almıyor da.
Aşk akıl işi değil bayan. Aşkın mekanı gönüldür.
Ne düşünüyorum bazen biliyor musun?
Hı.
Sen hayatıma girmeden önce her şey çok sıkıcıymış. Heyecan kattın hayatıma.
Öyle mi? Ne yapmışım peki?
Ne yapmadın ki? Alt üst ettin beni.
Onu ben yapmadım. Ben sadece sizi korudum.
Etrafta kimse de yok. Bakalım şimdi nereye kaçacaksın?
Ee, bayan ben Zeliş bekler benim.
Benim için biraz daha bekleyemez mi?
Hı.
Gitme bu gece bir yere. Burada kal.
Kalamam.
Neden?
Zeliş evde. Orada Şirin bakıyor ya. Kadının çoluğu çocuğu var, kocası var. Bir hayatı var değil mi?
Doğru. Tamam git o zaman.
Yüzü nasıldı ama. Durayım biraz da.
Yok yok git sen. Zeliş görsün seni. Benim yüzümden babasını görmeden uyumasın bu gece.
İyi, peki madem. Toparlanayım ben. Bayan gideyim mi kalayım mı?
Ne oldu?
Ben gideyim. Böyle olmaz.
Neden?
Olmaz. Aziz Bey haklı çıkar. Yani böyle kurda kuzu emanet etmiş gibi. Bana yakışmaz.
Ne alakası var canım? Nereden çıktı şimdi?
Bayan anla beni. Delikanlılığa aykırı. Anladın? Bana göre değil.
Başka bir şey yok değil mi?
Yok, başka bir şey yok da.
Ne?
Yani ya yeniyiz ya. Anladın? Böyle ağırdan almak lazım gibi geliyor. Yanlış geliyor yani.
Kalbin mi söylüyor bunları?
Hayır, ben söylüyorum.
Tamam. Ağırdan alalım o zaman dediğin gibi. Yavaş olalım. Bakalım kalbimizin sesini duymadan ne kadar dayanabileceğiz. Hadi git. İyi geceler.
İyi geceler valide.
Mahur döndü demek.
Döndü.
Senin için.
Sanırsam.
Eve dönecek mi peki?
Dönecek. Az zaman lazım. Ben bir şey öğrendim.
Ne?
Savaş Aziz'in şirketine çökmüş.
Ne? Ne zaman olmuş bu?
Yeni.
Niye yapmış bunu, amacı ne?
Bilmiyorum. Ama öğreneceğim.
Muhakkak öğren. Ne yap, ne et öğren.